Şimdi sol kalçanda ağrı var. Beyin cerrahine gittin.
Evet.
Ne dedi doktor bey?
Bel fıtığı dedi. Ameliyat olman gerekir dedi. Ben de olmadım. Benim de iğne falan verdi. Onlar gerçi bir zaman o iğnelerden fayda gördüm. Sonradan belimde o kadar ağrı olmuyor da şimdi bir kalçamda ağrı oluyor.
Tamam.
O da yürürken oluyor ya, böyle dururken de pek ağrı olmuyor.
Şimdi o doktorun biraz kulağını çekmek lazım ya. Ya ameliyatın kriteri var. Bak yine söylüyorum buradan. Ağrı için ameliyat olunmaz. Yani ağrınız varsa kolunuzda, bacağınızda, belinizde de fıtık varsa ağrı var diyor, bu fıtığı ameliyat ettirmeniz gerekmiyor. Kural yani, ağrı için ameliyat olunmaz. Ama şöyle, her şeyi yaptım, buna rağmen seni uyutmuyor, zonklama yapıyor, olabilir. Ameliyatlık olabilmesi için bunun senin parmak ucunda veya topuklarında yürüyememen gerekir. Bu şiddetli ağrı seni asla uyutmaması lazım. Şimdi sende var bir şey kronik, iyi ki de olmamışsın. Olsaydın şimdi anatomin de bozulacaktı.
Evet.
Çünkü fıtığa ulaşmak için kemikten bir parça kesmek gerekiyor. Ondan sonra içeriye giriliyor. Yok öyle dışarıdan gözükene aldanmayın öyle yani. Şeysiz, açık ameliyat değil diyor. Küçücük bir şey açacağız da. Yukarıdaki delik küçük oluyor ama alttaki delik bu kadar oluyor. Tamam mı? <laughs> Yani öyle bazı söz nasıl söyleyeyim yani yanıltıcı sözler söylenebiliyor hastalara.
Evet.
Gerek yok. Gerçekçi olun ya. Allah rızkınızı verecek sizin. Yani bu hastaya niye ameliyat diyorsun senin gibi hastaya?
Olay ne bileyim hocam, işte gittik bir çekti falan, bir şeyleri çektirdik, baktı etti, dedi ki bel fıtığı dedi, ameliyat olman lazım dedi. Ben de pek olmaya yer taraf.
Kaç yıl oldu bu? Kaç yıl oldu bu?
Şevkari oldu 4 yıl oldu falan.
Ya sen gerçekten ameliyatlık olsaydın 4 yılda hem felç olurdun hem sakat kalırdın.
Artık yok, ondan sonra belimin ağrısı şimdi o kadar yok gene. Yani o yine
Şimdi ona da Mustafa Bey, ona da açıklık getireceğiz.
evet.
Bel fıtığı başlangıçta belde ağrı yapar ama sonra aşağı iner. Tamam mı? Belde ağrı olmayabilir.
Evet.
Yani belinizde ağrı olmaması sizin fıtık değilsiniz anlamına gelmez. İsmi bel fıtığı ama ağrı belde olmayabilir. Yani fıtık ağrısı genellikle ya sağ bacağı ya sol bacağı vuracak.
Sizin kalçanızın içine vurmuş. Tek kalça sol kalçaya vurmuş.
Evet. Evet.
Şimdi bu sinir işte biraz rahatsız olduğu için bu tür şeyler yapar. Bu sinirlerin şişliğini alıcı. Mesela şey de olabilir. Hani kortizondan bazen korkmamak lazım. Yerinde kullanmak lazım. Bu omurilik kanalına yapılırsa bu sinir toparlar yani. Mesela en basitinden. Bir de şöyle bir durum var. Ya bel fıtığı olduğunuz zaman paniğe kapılmayın. Bizim kendi iç mekanizmalarımız var. Allah-u Teala da bir yaratmış değil mi, bir şey oldu. Yani hiçbir şey yapmasanız bile 6 hafta sonra, yani 1,5 ay eder. 1,5 ayda kendiliğinden bu işler düzelebilir. Acele etmek yok.
Evet.
Onun için sen doğru bir yoldasın. Çok da isabetli olmuş ameliyat olmaman. Yoksa şimdi birçok şeyden muzdarip olacaktın. Biz de tecrübesiz zamanımızda küçükken olduk bel fıtığından ameliyat. Sonra bir baktık ki 2-3 yıl sonra boynumuzda hiç yer kalmadı. Bütün insan kılçığı, <laughs> bütün kılçık bozulmuş bizde. Hamsi kılçığı gibi her tarafımızdan fıtık fışkırdı. Yani bir dengeleri bozmamak lazım vücuttaki. Cerrahi müdahaleler genellikle bazı şeyleri, taşları yerinden oynatır. Yine söylüyorum, ağrı için ameliyat olunmaz. Sıkıntınız varsa bulunduğunuz yerde gidin. Ağrı doktorları size bir ameliyathane koşullarında omurilik kanalınıza bir enjeksiyonları yaparlar ve rahat edersiniz.